Selam. Videoma hoş geldiniz. Bugün sanal arkadaşlarımla buluşacağım. Çok heyecanlıyım gerçekten. Çok belli olmuyor olabilir neyse. Şimdi Kadıköy'e geldim. Kızları bekliyorum. İrem gelecek. Gülcan Kadıköy'de ama Gülcan'ın yanıma gelmesini bekliyorum. Aramızda yarım saatlik yol mesafesi var. O gelince kamerayı açarım.
Sen daha güzelsin.
Bir buçuk saattir beni bekletiyorsun.
Ama bir buçuk saattir yoldayım, yemin ediyorum ki.
Konuşma, konuşma. Arkadaşlar biz şimdi buluştuk, tamam mı? İlk İrem'le buluştum. Sonra Gülcan'ı bekledik bayağı, sonra bu geldi. Şimdi şapkam... Ay şalım uçuyor benim, şapka nerede?
Şapkamı Arabayı geliyor.
Yemek yemek için yer arıyoruz. Arkadaşlar şimdi biz yemek yemeye geldik. O kadar çok yürüdük ki. Ne açıklaması?
Ya hediyelerle ilgili sen çekilin.
Ha, tam söyleyeceğim. <laughs> Ee, İrem'in doğum günüydü. Ona hediyeler verdik.
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Tanjiro'ya bakar mısınız? Bunu Gülcan aldı.
Ben aldım.
Tanjiro. İsmi...
Şimdi yemeklerimizi söyledik. Yemeklerimiz gelince göstereceğim. Bunu İrem bana almış. <laughs>
İsim, üstüne bir de isimlerinizi yazdım.
Benim yazmıyor.
Telefonum cebimde ararken.
Ha yazmış. Burada Hilal yazıyor.
Hani aç bir kokla bir sen.
Ay çok güzel kokuyor.
Evet.
Kokusu geldi zaten.
Neyin kokusu bakmak istiyorum.
Benim notum.
<gasps>
Okumayacağım size bunu. Okumam.
Notları tam dün yazdım bilerek, hani son gün şeylerimi şey yapmak için. Tam şu toys.
Toy Shop. Hey. Paket bıçaklarımız.
Onları artık ben bir kurtulayım.
Evet. Bunların biri benim, biri de Beyza ile Betül'ün. <laughs>
Onlar ne?
Maket bıçakları, bulutlu.
Bıçak mı? Hı hı.
Sana sor.
Ay şimdi bu arada evet ben Melike'ye dedim ki Melike dedim e, Hilal karpuzlu şeyleri seviyor.
Markası sana.
Kendisi bunu buldu, bir kokladık dedik bu ne? Aşık olduk bir anda.
Karpuz olacağım.
Oha çok güzel.
Arkadaşlar bakın.
Çok güzel. Sen de aynı kitap. Bakayım. Aynı kitap. Evet ikimizde de.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Şey değil.
Bunu açmayı unuttum. Bu da var.
Yemekler gelecek hadi ya.
Türkiye şartlarında alabileceğimiz max araba.
Bakmam gerekiyor. Araba.
Hot Wheels.
Ben de gözlüğümü getirmiştim bu arada.
Umarım Kerim'le Eymen bunu el koymaz.
Hayır o senin.
<laughs> Böyle. İrem'e çok teşekkür ediyorum. Hem karşımda hem de buradan.
Bunlar sizin için az az bir şey. Aç aç aç.
Arkadaşlar şimdi size maket bıçağımı açacağım. Çünkü ben bir yıldır falan bunu arıyorum ama bulamıyorum.
Diyor ya bunlar Kore'de basılıyor.
Hı.
Bu Made in China'lar. Neden? Bilmiyorum. Hepsi mi? Evet.
Böyle.
O ne la? <laughs> Bıçak ol.
<laughs> Büyüyünce bıçak alacak.
Hayır. <laughs> Sen büyüyünce maket bıçağı mı alacaksın?
Bunu o kadar çok istiyordu ki bunu.
Evet. Bunu açmıyorum, hangisi? Bu da Betüş'ümle Beyza'şımın. Beyza'şımın. <laughs> Beyza'şımın.
Peki girmişsin sizin. Bize nasıl yenileceğini gösterir misin?
Sushi mi? Sushi yok burada.
Bu?
<laughs> Şimdi yemeklerimiz geldi.
Bu ne?
Onları göstereceğim size.
Hı?
Kimbap.
Ne farkı var? Bunu nasıl yiyeceğiz şimdi?
Böyle ramen söyledik. Üçümüz de.
Alınmıyor.
Kızarmış tavuk. Ben geçen sene geldim, bunu çok beğenmiştim.
Bunu nasıl alacağım?
Gerçekten çok güzel. Jajangmyeon ve sosisli kimbap. Şimdi yiyeceğiz.
Artık yiyebilir miyiz? Yeter.
Yiyebilirsiniz, izin veriyorum.
Valla. Sağ ol ya, o kadar iyisin ki. Kapat da yiyelim.
Biz yerken çekme çünkü yemiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Sare'yi bekliyoruz. O da gelecek. Aldık bubble tea'lerimizi.
Deniyorum.
Evet.
Nasıl gösteriyordum? <laughs> Çok güzel bunlar.
Videoda ben.
Şöyle müzikleri de gösterme.
Şimdi bakalım onların damak zevkini çok merak ediyorum. Beğenecek misiniz? Sapla.
Wow, tekte. Doğru mu? Buradan mı saplayacağız?
He.
Garip. Güzel. Muzlu süt içiyormuşum gibi işte.
O yüzden dedim sana.
Hı.
Şimdi ben içeceğim. Ne olur artık taroyu getirin, ne olur. Klasik yani, güzel. İçilebilir. Ben çok beğeniyorum. Ama yine taro istiyorum. Taro gelsin. Arkadaşlar şimdi Sare geldi. Biz gerçeğiz. <laughs> Sare gelir gelmez bize sarıldı ve bu kelimeyi söyledi.
Gerçekten.
Gerçeğiz.
Yorum değilmişiz biz ya.
Şimdi bize hediye getirmiş böyle. Onu açacağım. Çok teşekkür ederim.
Ama masamızda şey yazıyor. Şimdiye kadar yanımda olduğunuz için teşekkür ederim diyor.
Ya.
Ya.
Bulamadım, mavi kaldı.
Şuna bakın. Kendisi örmüş.
Burada da ne yazıyordu?
Her zaman yanımda olduğunuz için teşekkür ederim.
Japonca falan bilen çıkar.
Adım yazıyor. Böyle çok tatlı.
Böyle çikolata var. Evet. Acaba almış. Çok teşekkürler.
Şey yok değil mi sende?
Çok güzeller.
Hayır. Boksu da çok istedim.
Şimdi bubble tea içmekten kalktık. Bubble tea içmekten kalktık ne demek Hilal? Neyse oradan kalktık.
Bubble tea dükkanından kalktık.
Heh. Şimdi live fotoya gidiyoruz. Bir fotoğrafımız olsun diye. İnşallah kaybolmadan gidebiliriz. Ben Kadıköy hakkında çok şey bilmiyorum. Kimse bilmiyor.
Bilmiyorsak doğrudur.
iki bin ikiden beri İstanbul'dayım ama bilmiyorum.
Bak doğru dedi. Ben de yirmi yıldır İstanbul'da olmama rağmen yeni yeni öğreniyorum. Öğreneceğiz. İrem yeni geldi. Bak yeni gelmesine rağmen <laughs> öğreniyor.
Bunu alabilir miyiz? Tengen kalk gidiyoruz.
Alabilirsin tabii ki de.
Tengen kalk.
Gerçek.
Ne kadar?
Bu ikisini aldım.
Bunu aldım. <laughs>
Bunu.
Bunu al, bunu almadım.
Aynı anda göster.
Bunu aldım.
Bismillah. İlginç. Böyle şeyler bulmak ilginç.
Şunlara bakın. İrem sen de göster. Ne bakıyorsun?
Elim acıktı ya.
Çok tatlıya benziyor.
Şuna bak.
Bence sadece bu var. İkisini aldım.
Arkadaşlar, e, Tokyo Revengers'taki Ran'a benzemiyor mu? Bonten halindeki. Benziyor tabii ki de, manyak mısın sen? Ben Ran'a benziyor diye aldım.
Neyse bu da onun gibi psikopat.
Ama Ran'a benziyor bakın.
Hepinizin gördüğü o
Kitap. Evet.
ve bu bizde var.
Herkesin aldığı ve okuduğu.
Açılıyor mu acaba?
Allah'ım.
Okaza, okaza.
Benim aşkım.
Sen bir çek Mert biraz.
Apo ile Mert için. Makima. Neredesin Makima? <laughs> Bizim Makima buranın makiması.
Pozlarımız nasıl olacak?
Aksesuarlarımız. Gözlüğüm nerede? Benim gözlüğüm var. Karpuz.
Balık.
Böyle. Şimdi çekineceğiz. Şimdi seçeceğiz. Hangisini seçelim? Dört tane.
Bence.
Şu en sona
Şu çok güzel sonuncusu.
Evet.
gelsin o. Dur, o en sona gelsin.
Ay, ay.
Bir.
Evet.
Şu güzel, bizim kalbimiz güzel olmuş
Evet.
Evet.
ama.
İki.
Bence de o.
Şu da çok tatlı.
Ha, o olabilir, evet.
Evet. Bir de bu.
Herkes kalp yapmış.
Evet.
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 Dört tane. Şimdi next. Fotoğraflarımız böyle.
Evet, seni darlamaya başlamam lazım.
<laughs> Çok güzelim.
O zaman tamam.
Evet.
Çok güzel.
Karpuz kadın.
Yeni yollayalım.
Yeme. Parasını ödersin.
Nüm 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 nüm.